Çok usta bir hekimdi. Toplamış olduğu otlarla ilaçlar yapar ve birçok hastalığa iyi gelen merhemler, karışımlar hazırlardı. Özellikle salgın hastalıklar üzerinde çok çalışmışlığı vardır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın salgın olan yere girmeyiniz, salgın olan yerden çıkmayınız sözüne istinaden mikrop teorisini bulmuştur. Tıp ilminde kendini çok geliştirmiştir. İlmi dillere de çok hakim idi. Onun üstüne o devirde başka kimse yoktu. O devirde salgın hastalıklar binlerce insanların ölümüne sebep oluyordu ve bunun için özellikle bu salgın hastalıklar üzerine eğilmiştir. Kansere benzeyen seretan denilen bir hastalığın tedavisiyle de çok uğraşmıştır. Tıptaki şöhreti o dereceye varmıştır ki efendim, Edirne'deki saraydaki doktorların, hekimlerin çaresiz kaldığı birçok noktada Akşemseddin Hazretleri'ni bizzat Göynük'ten getirip onun o düşüncelerine, o fikirlerine müracaat etmişlerdir efendim.